Aman yeter anne. Zaten erkek tarafı hala aramadı.
Oğlum, buna gerçekten emin misin?
Rohan, bak oğlum. Düşünmeden karar verme sakın. Biz seni zorlamak istemiyoruz, tamam mı? Anladın mı?
Tamam baba. Ama şuna kalpten inanıyorum ki bu evlilik benim hayatımı değiştirecek. İlk evliliğimdeki hataların bir daha tekrarlanmayacağını hissediyorum. Bana güvenin. O çok iyi bir kız. İçimden bir ses, eğer onunla evlenirsem bütün hayatımın değişeceğini söylüyor.
Tamam oğlum. O zaman bugün ailesiyle konuşacağız.
Arayacaklar, merak etme, tamam mı?
Bakın arıyorlar.
Sen otur, yemek masasından kalkılmaz. Yemeğe saygısızlık etme. Sen ye, ben bakarım.
Beni dinle. Sakın o heyecanla yanlış bir şey söyleme. Bu teklifi kaybedersek eğer altın gibi bir fırsatı kaçırmış oluruz. Haberin olsun.
Onlarla sakin sakin konuşacağım. Sen yemeğini ye. Alo?
Neden hiçbir şey söylemiyor? Neden susuyor?
Ben diğerleriyle konuşup sizi arayacağım. Tamam.
Neden öyle heykel gibi dikiliyorsun? Sen dilini mi yuttun? Ne oldu söylesene. Bir şey söyle.
Çocuğun annesi aradı. Ve bana bir karar verdiklerini söyledi.
Sen bana aklımı mı kaçırtacaksın? Bir şey söyle. Dur, dur, dur. Sadece evet ya da hayır de söyle.
Evet.
Aman Tanrım, Tanrım sen çok büyüksün. Teşekkür ederim. Sana şükürler olsun Tanrım. Çok teşekkür ederim sana. Bak gördün mü? Hallettik, kabul ettiler.
Evet, kabul ettiler. Ama Sarita için değil. Sheila için.
Sheila mı?
Rohan kızımız Sheila'dan çok hoşlanmış. Oğulları için hiç evlenmemiş bir kız istiyorlar. Evli birini değil. Çocuk ilk evliliğini yürütememiş bir kızla yeniden evlenip risk almak istemediğini söylüyormuş.
Ne? Şila'yı mı istediler? Benim kızımı. Benim hiç evlenmemiş kızımı boşanmış bir adamla mı evlendirecekler? Bunlar akıllarını mı kaçırmışlar? Acaba benim kızımı ne sanıyorlar?
İşte bu harika. Tanrım adaletin er ya da geç tecelli ediyor. Gördün mü Sohan? Sen Sarita'dan bir an önce kurtulayım diye can atıyordun. Ama Tanrı bu bahaneyi senin elinden çekip aldı. Sana güzel bir tokat indirdi. Benim kızım, benim kızım. Ama Sarita'ya gelince onu her zaman bir hiç olarak gördün. Onu bu evden atmak için elinden geleni yaptın. Onu bir kere bile düşünmedin.
Anne, daha fazla üzerime gelme. Zaten beynim patlamak üzere.
Eğer beynini biraz kullansaydın, bugün bu durumda olmazdın. Sen...
Bana bak. Sen ona ne dedin? Baş başa kaldığınızda çocuğa ne dedin? Kesin yanlış bir şey söylemişsindir. Söyle, ona ne dedin?
Ben mi? Ben hiçbir şey söylemedim.
Öyle mi? Sen kayınpederine cevap mı veriyorsun? Zaten yıllardır bu evde senin gibi beş para etmez bir gelin besliyoruz. Bir de başımıza bela açıyorsun böyle. Seni yıllar önce bu evden atmalıydım.
Baba!
Evet, bu evin büyüğüsün. Ama bu her canın istediğinde bize hakaret edebileceğini anlamına gelmez. Bu yüzden de Sarita'ya bu şekilde davranmanı kabul edemem.
Ne yapacaksın? Şu aşağılık kız için babanı mı döveceksin? Biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Ona saygı duyuyorsun.
Ne yaptığım ya da yapmadığım bizim aramızda bir mesele o kadar. Ama Sarita'ya kötü davranmana asla izin vermeyeceğim artık.
Sana ne? Ne istersem onu yaparım. Burası benim evim. Unutma bunu.
Sen benim babamsın. Babaysan eğer bir baba gibi davranacaksın o kadar. Eğer çok bağırmak istiyorsan git duvarlara bağır. Bu evin kadınlarına değil. Ve seni uyarıyorum. Benim sesim seninkinden daha yüksek. Gidelim hadi.
Dinle.
Sen burada dikilip hakaretleri dinleyecek sabra sahip olabilirsin ama ben... Şunu unutma, yeniden evlenene kadar benim karımsın. Sana edilen hakareti bana edilmiş sayarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.